Gelmeyeceksin bir daha buraya. Aramayacaksın beni.
Yalan söylemez çünkü. Gözlerinde görürsün. Sen onu, o da
Anne, bebeğim.
Arkadaşlar, Enver karakteri dizinin en tehlikeli figürlerinden biri ve Nüzhet'e kurduğu tuzak 22. bölümde sonuçlanabilir. Şu ana kadar izlediklerimizden anlıyoruz ki Enver çok sabırlı bir oyuncu ve planlarını adım adım uyguluyor. Nüzhet ise güçlü görünüyor ama Enver'in tuzağına düşerse çok zor durumda kalabilir. Şimdi soru şu, Nüzhet bu tuzaktan kurtulabilecek mi yoksa Enver'in planları tamamen başarılı mı olacak? Arkadaşlar, Nüzhet'in düşüşü durumunda aile içindeki güç dengeleri tamamen değişebilir ve yeni bir düzen kurulabilir. Enver'in zaferi Seniha'nın işine yarayabilir çünkü ikisi şu an ittifak içinde görünüyor. Ama kim bilir, belki de Enver aslında herkesi kullanıyor ve kendi gizli ajandası var. 22. bölümde bu tuzağın sonuçlarını göreceğiz ve Nüzhet'in nasıl bir pozisyona düştüğünü göreceğiz. Benim tahminime göre Nüzhet düşecek ama tamamen yok olmayacak çünkü o çok güçlü bir karakter ve geri dönüşü olabilir. Ama bu düşüş ona çok pahalıya mal olabilir ve ailesiyle, kariyeriyle, her şeyiyle ilgili ciddi sonuçlar doğurabilir. Sizce Nüzhet tuzaktan kurtulur mu? Yoksa Enver'in zaferi kesin mi?